Bir böbreğin içerisinde bulunan iki farklı nefron çeşidinin yapısı aşağıdaki şekilde gösterilmiş. Kortikal nefron ve juxtamedullar nefron olarak. Verilen nefron çeşitlerinde durumlarından hangileri farklılık göstermez diye soruyor bize. Şimdi bu isimleri bilmek durumunda değilsiniz fakat insanda şu kortikal nefron dediğimiz Henle kulpu daha kısa olan nefron tipi daha fazladır aslında. %85'i bu tiptedir. Juxtamedullar nefronda ise Henle kulpu oldukça uzundur ve insanda az miktarda bulunur. Juxtamedullar nefron ne kadar çoksa suyun geri emilimi o kadar fazla olur arkadaşlar. Bu da bazı canlılarda farklılık gösterebiliyor. Süzülmenin yapıldığı böbrek bölgesi bakalım farklı mı? Süzülmenin yapıldığı böbrek bölgesi bu kısımlar glomerulustan Bowman kapsülüne doğru süzülme olacak ve böbreğin korteks kısmında gerçekleşiyor. Farklılık göstermez. Henle kulpunun uzunluğu kortikal nefronda daha kısa, diğerinde daha uzun. Dolayısıyla bu farklılık gösterir. İdrar toplama kanalındaki sıvının akış yönü. İdrar toplama kanalındaki sıvının akış yönü her ikisi için de mesaneye doğrudur. Dolayısıyla farklılık göstermez yine. Hangileri farklılık göstermezi sorduğu için 1 ve 3 yani C şıkkımız doğru cevabımız.